Hatay Antakya'da enkaz kaldırma çalışmaları esnasında bina molozlarının içine düşen bu iPhone on üç Pro Max ağır bir hasar almış. Cihazımızın sahibi mobil vinç operatörü Cemil Bey için ise içindeki bilgilerin ehemmiyeti çok fazla ve yapılmasını istiyor. Tabii ki bunun için öncelikle anakartı incelememiz gerekiyor. Haydi bir göz atalım. Anakartı incelediğimizde darbeye bağlı herhangi bir arıza veya hasar tespit edemiyoruz. Bu güzel haber. O zaman şimdi ekran ve kasa değişimine geçiyoruz. İyi seyirler. Onarımımız tamamlandı diyecektik. Ancak maalesef ki arıza tespiti esnasında kamera soketlerinin de kırık olduğunu gözden kaçırmışız. Biz de şöyle bir tercih yaptık. Cihazımızın sahibiyle ilk temasa geçtiğimizde telefonun durumunu anlatırken kendisinin gönüllü olarak bu çalışmalara katıldığını fark ediyoruz. Bizim de gönlümüzden yapılan bu işlemden ücret talep etmemek geçiyor ve ikram ediyoruz. Kendisine canı gönülden teşekkür ederek ülkemize ve milletimize tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hoşça kalın.